Hastalık nedeniyle boşanma var mı?
Olmaz mı?
Böbreği veren kadındı.
Evet.
Siz erkeğin avukatı mıydınız, kadının avukatı mı?
Kadının avukatıydım.
Erkeğin iddiası neydi?
Anlaşamadığını söyledi. Yani hani evet bana çok büyük bir iyilik yaptı ama ben artık istemiyorum, sevmiyorum dedi.
Böbrek burada duruyor ama.
Evet, böbrek orada duruyor.
Ya.
Erkeğin aldattığı bütün boşanma davalarında erkek kadına korkunç sinirlidir. Kadından daha çok sinirlidir.
Neden?
Çünkü onun kafasında şu var.
Ne var şimdi?
Ne var şimdi? Ben evimi yuvamı yıkmak istemedim ki.
Ne diyor size erkek gelip de? Neyden şikayet ediyor?
Eve geldiğinde hiçbir şekilde saygı görmediğini söylüyor. Yaptığının önemsenmediğini söylüyor. Hep yeterli bulunmadığını söylüyor. Şu an neredeyse iki evlilikten birisi boşanmayla sonuçlanıyor noktasına kadar geldik.
Cimrilik bir boşanma nedeni mi?
Ekonomik olarak varlığı eşlerin birlikte karar vererek tasarruf etmeleri gerekiyor. Özgürleşmesinin önüne geçen bütün hamleler aslında ekonomik şiddettir.